Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden harika kareleri sizler için paylaştım. Demet Özdemir ile Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başlamış bir süre sonra ayrılmıştı. Can Yaman dizi finalinden sonra verdiği bir röportajda Demet'in libidosu yüksekti. bir kız olsa bu uyumu yakalayamazdık. Çekimdeki sözleriyle binlerce konuşulmuştu. Yaman'ın sözleri eski sevgilisiyle arasını açmıştı de yakışıklı oyuncuya haber göndererek adımı anma dediği hatta arama motorlarından ikisiyle ilgili haberlerin kaldırılmasını talep ettiği iddia edilmişti. Ve Can Yaman geçtiğimiz hafta Ferzan Özpetek'in yönettiği reklam çekimi için İtalya'ya gitmiş ve yakışıklı oyuncu Roma'daki bir otelde İtalyan spor spikeri Dialetta Leotta ile sarmaş dolaş görüntüleriyle dikkatleri çekmişti. İtalyan magazin dergisi Türk oyuncu Can